Beraber şu güzel düşüş göreceğiz. Merhaba arkadaşlar. Scalp işlemdeyiz. 3 pozisyonum açık. Toplam 670 dolar pozisyonda şu anda. En az sevdiğim giriş burası. Burası kapatmaya düşünüyorum. Bu yeşil olduğu anda. Ve bu ikili devam etmeyi düşünüyorum. Benim iki tane tepem var. Tepelerden bir tanesi burada bir noktası olduğunda, ikincisi burada. Benim köpek yanında ağlıyor, onu duyabiliyor musunuz bilmiyorum. İki pozisyon yeşilde harika. Bu bir yeşil olsun. Burası kapatmak istiyorum. Burası rahatsız etti beni. Girişi çok kritik bir yerde. Gerek yok yani diye düşünüyorum. O yüzden bunları açtım. Daha güzel girişli. Düşsün düşsün. 15 dakikada yeni mum açıldı. O yüzden bir yükseliş oldu. Ama bizim için çok etkilenmiyor. Çünkü mum başlangıç olduğu için arkadaşlar bunu da söylemiş olalım. Mum başlangıçları sert hareketler olur. O yüzden onları yani 2 dakika bekliyoruz. 13 altında düştükten sonra momentuma göre karar yapalım. Yani bir anda çok güçlü yükselmemesi gerekiyor. Trend değişimimizi gösterebilir. Hele hele böyle bir şeyden sonra o yükseliş görmek istemeyiz. Bir yeşil ben evet, güzel. Daha çok düşüş görmek isterim ben bir dakika içerisinde. Hadi. Kıralım da aslında burası kalsın istiyorum. Çok güzel hareket ediyor gördüğünüz gibi. PNL eksi 300. Oo güzel. Harika. <laughs> Hızlı hareket etsin. PNL eksi 300'den artı 60 dolara geçti. Okey. 125 dolar arkadaşlar, bunu kapatmak istiyorum. Sevmedim ben şu üçüncü pozisyon. Oo güzel. Güzel yakaladık. 230 dolar arkadaşlar. Şansımı <laughs> zorlamak istemiyorum. Şeyle oynuyor bu.
Sinir sistemimden oluyor. Şu üçüncü kapatacağım arkadaşlar. Onu sevmiyorum ben. Hop kapattım. Oh. Rahatladım yani. Bu girişi beni çok rahatsız ediyordu. Ya kanki çok hızlı hareket ediyor. 90 dolar PNL görüyorum. Arkadaşlar gerçekten şu anda kaydettiğim için pozisyonda kalıyorum. Ki bilmiyorum acaba çıksam mı? 6000 dolarla başladım bugün. En azından bir pozisyondan kurtulduk. O beni rahatsız ediyordu çünkü giriş çok çok aşağıdaydı. Yani. Bu odada dengeli olduk. Ne oluyor? Ne oluyor? Bak ne güzel düşüyor. Bu arada ben biraz globala dönmek istiyorum. Arada bir İngilizce konuşarak trade edeceğim. Size uyuyorsa. Eğer setup'ı yani bilmiyorum. Bugün nasıl bitireceğiz ama bir video paylaşıyorum sizinle. İlla ki kazanmak zorunda olmayalım. Her zaman kazanacağım. Hadi kazanalım beraber. Bayram bir abladan far baktırdım. Farından gül sattı. Gül saçıyordu zaten. Ben biliyordum bunu geleceğini başıma. Bayramdı. Bir de sabah kar etmiştim işte. 180 neyse. 200 verdi. Dedim ki Allah baktı nazar vardı diyorum. Ben de 20 gün almam lazım dedi. Ben de aldım dedim. İşte zaten şu anda çıkmış. Hadi güzel gidiyorsun ya. Arkadaşlar beraber gördüğünüz eksi 250 dolar vardı. Onu da paylaşacağım. Şu anda 100 dolar PNL veriyoruz. Video yapıyorum diye pozisyondan kalıyorum. Çünkü açıkçası bu piyasa beni çok mutlu ettirmeyen bir piyasa. Çok hızlı hareket ediyor. Çok dengesiz ama setup'ını bilemiyorum. Beraber bunu yaşayalım yani. Sonuç neyse onu paylaşacağım. İnşallah mikrofonum düzeltmiştir. Bir tane yaka mikrofon alacağım bu arada. Biraz sizinle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Hadi arkadaşım bak. Bak çok güzel gidiyorsun. Öyle bir kafa karıştırma. Toksik, bazen trade etmek toksik ilişkide bulunmak gibidir. Mix sinyal veriyor. Seviyorum seni diyor ama ya şu anda beni seviyormuş. Ya sen benim, ya sen benim. Gel aşağıda. Bravo. Evet arkadaşlar 200 dolar PNL görüyoruz. Bir tane şu kapatayım 230. Bunu kıracak.
Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu kapatalım. 100 dolar burada. Bunu da biraz açık kapatacağız. Ama onu da kapatacağız yakında. Şimdi 200 dolar aldık. Bu da çok güzel. 100 dolar daha alalım. Ve çıkalım ya bu oradan. Hadi. <laughs> Bekleyemedim arkadaşlar tepe. Bekleyemedim. Yani çünkü piyasa çok çok gri bir piyasadayız. Zaten lig noktalarda gidiyoruz ama bence buraya kadar düşecek. Fakat çok tatlı yani 200 dolar, 250 dolar fazla aldım değil mi? 260, 270 mi öyle bir şey aldım. Bugün 560 dolar gibi bir şey yaptık. Neredeyse kasamız %9. Çok da fena değil bence. O ne heyecan yaşadım ama. Çünkü gerçekten piyasa böyle. Yani bu pozisyonlar tutturabilmem için bir de 3 tane vardı. Bir tanesi beraber kapattık. Evet, şimdi bir sizinle birlikte eğitim amaçlı bir setup'ıma bakalım. Biz nerede ve ne zaman giriş yaptık? Biz bu noktalarda giriş yapmıştık. Yani bu oda neden? Çünkü bu oda bir change of karakteri oldu. Bunları bir siliyorum. Bu oda bir change of karakteri oldu. Ve bu oda bir noktaları kırdı. Ondan sonra biz bir giriş yaptıktan sonra bayağı bir şeyler oldu zaten. Bunları hepsi birlikte yaşadık o heyecanları. Buraya <laughs> eksi 250 dolar gördük. Bu oda kadar kapattık ve iyi ki kapattık bence. Yani devam edecek ben eminim ama bir video paylaşacağım Instagram'da onunla ilgili. Yani biraz fazla heyecan olduktan sonra ben geri çekilmeyi severim. Kötü değil. Dublesi yani 500 dolar yapmaya tercih ederdim ama 260-270 dolar yapmış olduk. Arkadaşlar çok şükür. İyi bayramlar dilerim herkese. Daha çok gelecek. Yeni mikrofon alacağım. Yani çok yoğunum şu anda ama bunları daha çok paylaşacağım. Güzel günleri paylaşacağım. Kötü günleri paylaşacağım. Yani bugün paylaşmaya karar vermiştim. Eksi de kapatsam, sıfır de kapatsam. Hatta birlikte kafa kafaya kapatmaya düşündük. Bak iyi ki kapattım. Geri çekildi. Ya şu anda size şey derdim. Keşke kapatsaydım. Okey. Fena değil bence. Görüşürüz.